Hı, Sen böyle çeksin.
Çekiyorum.
Şöyle yapalım.
Çok güzel
Hı.
Atkı gibi oldu.
oldun Sera. Yeni moda mı?
Evet.
Şimdi kollarını böyle yapabilir misin?
Hı.
Tamam, derin nefes alıp verebilir misin? Harikasın.
Heh, Oo süper.
Bunlar bebeklere de yapıyoruz. Derin nefes.
Bitti. Bitti bitti bitti.
Maksimum bu kadar.
Oo. Oo.
Hayır, maksimum bu kadar. Daha fazlası yok kuzum.
Aa, bitti bitti annem bitti.
Bitti. Bu biraz soğuk olduğu için sadece.
Sera bak çok heveslenmiş.
Heh, bitti.
Bak bitti bu kadar.
Hele bunu hiç hissetmeyeceksin.
Aa, hiçbir şey yok.
Hiç merak etme. Hadi gel.
Bak hiç hissetmeyeceksin.
Bitti. Bitti ben oh git al olabilir.
Şimdi derin bir nefes.
Ablam da ablam da böyle oldu.
Kocaman bir nefes.
Ablam da böyle bitti.
Patlamamalısınız. Bu kadar.
O bitti bitti bitti. Ablam da böyle oldu annem o da senin sağlığın
Bu kadar. Bu
Bitti.
için Serracığım bitti.
kadar. Harikasın. Çak.
Bak oh.
Ben de hiç ağlamadım.
Şimdi
Bak ağlamadın aferin.
Aa, bu kadar mıymış? Bitti ablası. Bu kadar mıymış?
Al.
evet bu kadar.
Oh süper. Bitti.
Şimdi ikiniz de benim cesur çocuk madalyamı alacaksınız.
Ağrıyor. Anne kapatayım mı videoyu?
Ta-da-da-dam.